Selamünaleyküm kıymetli ustalarım, kıymetli kardeşlerim, abilerim. Hepinize e, hayırlı Ramazanlar, hayırlı cumalar, hayırlı ve bereketli kazançlar diliyorum. Allah kısmet ederse mübarek Ramazan bayramından sonra sizlerle DUROLACK verniğimizin e, tanıtımını, demo çalışmalarını, uygulamalarını e, yapmayı planlıyorum. Allah kısmet ederse. Şimdi DUROLACK nasıl bir vernik ondan bahsedeyim özetle. DUROLACK uygulanmış olduğu yüzeyde darbe, çizilme, atmosferik şartlara karşı, hatta e, hafif kimyasallara karşı e, maksimum derecede e, koruma sağlayan e, A kalite birinci sınıf bir vernik. Kullanım alanlarına gelirsek her türlü iç mimari, iç mekan mobilyaları, masa sandalyeler, e, kısacası normal klasik yöntemlerle e, boyadığımız bütün yüzeyleri e, Durolak'la boyayabiliriz arkadaşlar. E, DUROLACK ürünümüzün e, sizlere sağlayacağı, sağlamış olduğu avantajlardan e, sizlerin de e, istifade etmenizi, mahrum kalmamanızı istiyorum. Bu yüzden önümüzdeki e, bayram sonraki dönemde Allah kısmet ederse ürünümüzü sizlere tanıtacağım. Ee, özellikle ürünü tanımak isteyen, atmak isteyen, görmek isteyen firmalar, ustalarımız varsa benimle iletişime geçebilirler, yorum yazabilirler, ee, WhatsApp'tan, Messenger'dan ulaşabilirler bana. Elimin, elimin erdiğince, gücümün yettiğince belli bir plan dahilinde arkadaşlar İnşallah ürünümüzü sizlere tanıtmayı e, planlıyorum. Şimdiden e, hepinize hayırlı, e, güzel bir bayram diliyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum.